E, arkadaşlar pardon, daha dünyaya girmeden yanlışlıkla video açtım. Ve bir şey inşa edip öyle video çekecektim. Neyse inşa edeyim, öyle devam edelim videoya.
Yorum ne?
Evet. Arkadaşlar dediğim üzere şey e, zırhlara gidiyoruz. Gerçi zırhlara gideceğimi söylemiştim. Ama zırhları deneyeceğiz. Bu güçlerden gösterseniz bir zırh giydim, onu göstermeyeceğim. Evet geldim. Bugün bu gördüğünüz Mortals, yani yani daha fazla eşya değil de daha çok bana kalırsa daha fazla zırh arkadaşlar. Daha fazla zırh moduyla beraber şu zırhları deneyeceğiz. Tık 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 tık. Evet. İlk zırh. Tak tak. Bir dakika arkadaşlar. Ee, arkadaşlar neden alamıyorum? İyi koruyor. Ben bunu fark ettim. Galiba full koruyacak bu beni. Oha. Poz değil ya. Kullan kullan. La ayakkabıyı ver. La. Arkadaşlar zaten ayakkabı olmasa da full koruyor beni. Ama özelliği ayakkabı olmadan vermez. Arkadaşlar umursamayıp onu direkt yaratıcıdan aldım. Full koruyor arkadaşlar. Ayakkabı şeysi olmasa bile full koruyor. Özelliği yok. Ama daha henüz her şeyini deneyeceğiz. Evet bu arada arkadaşlar yanımda İsmail Efe de var. Neyse. Oh. Şimdi dın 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 dın, kürek. Yani arkadaşlar bakın sadece şunun çapası var. Ee, bir de tarımın çapası var. Ve Bedrock'ın çapası var. Çapa hiçbirinde yok neredeyse. Neyse biz şimdi çapa yeri burası. Burada kürek yeri arkadaşlar. Mesela bir kürek de kazı kazar. Bir kürek kazmazsa bu kürek değildir.
<laughs>
Küreğini açıkçası hiç beğenmedim. Evet neyse küreği denemiş olduk.
Abi bak.
Çok kötü. Okunu Çiu. Bir dakika. Ametist patlama.
Oo.
Bat. O bu zehir falan. Zehir şeyi çıktı orada. Evet kılıcını da dana üzerinde deneyeceğiz. Dana diye domuzu kestim yanlışlıkla ya.
<laughs> Bana bana.
Dah dana dana.
Oha çok güçlü.
Kaç saldırı hasarı? on iki. Fena değil arkadaşlar. Hatta bayağı iyi ama farklı şeyler ya. Evet şimdi baltacık.
Odun sakızı.
Oha! Bir tane kırıyorum ve iki tane veriyor.
Onun içinde de sakız var.
Şahane bir balta arkadaşlar. Şöyle yani ben bir ağaç kazıyorum. Bir ağaç kazıyorsunuz. Hatta görüyorsunuz daha bir ağaç bitmedi. Biz tek tahta çıkıyor onun altından. Yani mükemmel arkadaşlar. Evet, kazma küreğimizi de unutmayalım. Ben bundan bayağı bir puan kıracağım. Kürek kazmamazsa, yani kazma kürek kürek değildir arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Taş kazma mızraklı. Aa, boğuluyorum. Evet şimdi arkadaşlar sonra kazma. Bu kadar mı yani? Yani arkadaşlar kazmamızın bir özelliği yok aslında. Neyse sıradaki zırh. Evet şimdi arkadaşlar İsmail Efe ile Ametist'i puanlıyoruz. İsmail Efe ilk zırhlar falan eşyaları toplam kaç verirsin? on üzerinden Ametist.
Amatist. O.
Ama bak çok kötü şeyleri vardı. Bunu da hesaba katalım. Küreği iğrençti. Kürek kazmayan kürek mi olur arkadaşlar?
Ha. Kazmayan kürek adam akıllı kürek değildir.
Neyse puanı ver.
On üzerinden dört.
Ben on üzerinden yedi vereceğim. Neden yedi veriyorum arkadaşlar? Ayakkabısı olmamasına rağmen koruyor. Bu bayağı büyük bir artı. Ametist arkadaşlar yirmi puan ulaşabilirdi ama maalesef ki on bir puan ulaştı.
Evet.
Evet sıradaki zırh Axolot. Evet Axolot zırhının güzel özelliklerle bizi karşıladı.
Suda, suda
Çabukluk var. Suda nefes alma, gece görüşü ve hepsi sonsuz. Artıyı kattı Axolot. Ama arkadaşlar e, ben bir tane set var. O benim favorim. Onu söyleyemeyeceğiz. En sonunda zaten kazanırsa anlarsınız. Kazanmasa da yani sonuçta İsmail Efe'nin de oyu var. Ben sonunda söyleyeceğim. Evet. Tamam güzel. Şimdi deneme vakti. Evet şimdi bir şey bulup vuracağım. Kaç saldırı hasarı? beş mi?
çok mu?
Güzel. İğrenç. Axolot kılıcı iğrenç arkadaşlar. Ve koruyuşu da çok değil. Neyse dananın üstünde bir deneyelim.
Bir kalk, bir bakak. Tek atmıyorsa adam değildir. Kılıç ve tek atamadı. İki attı.
Ama bak, baltası arkadaşlar yedi verirken bu neden beş veriyor?
Ha.
Neyse şimdi bir oku deneyeceğiz.
Tavuk da denesene.
Dur gönderiyorum. Bir şey diyeyim mi? Ok hasar vermiyor su şeye. Oo! Veriyormuş.
Oku adam akıllı be. Mükemmel oku.
Dur şuna.
Oku.
Ne haber? İç içe girmiş iki iskelet.
Ben bunun okuluna on üzerinden on vereceğim.
Evet. Ay pardon. Ayakta kalmayı unuttum. Kürek. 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 Ya, kürek. Ya kürek. Sen kürek misin? Çapa mısın? Ya kürek misin? Çapa mısın arkadaşlar? E, küreğe sorulan soru. Kürek misin? Çapa mısın? E, mantıksız demeyin. Mantıklı yani. Kürek misin? Çapa mısın? Bu küreğe çok mantıklı bir soru.
Hı.
Baltasının ne özelliği var? Onun da yok. Aksolot hayal kırıklığıydı. Evet, şimdi kazması. Bu ne lan? Oğlum tosbağa mısın? Ya kazması da çok kötü.
Her şey çok kötü resmen be. Çok şey kötü.
Neyse şimdi bunu da puanlayacağız.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi Aksolot'u puanlıyoruz.
Hayır benim.
Nereye gitsek de bu ses oluyor arkadaşlar videoda. iki yaşındaki kuzenim tüm evi turladığı için.
Ha.
O yüzden var bu sesleri duyuyorsunuz. Neyse. Ee, Aksolot'a puanını ver.
on üzerinden
Ötekine kalırsa bana kalırsa ötekinden daha iyi.
on üzerinden on üzerinden valla on üzerinden sekiz.
Tamam. Sen sekiz verdin. Ben o zaman kaç veriyorum biliyor musun? Ben de yedi virgül beş, yedi buçuk. Şu an Aksolot'u birinci sırada arkadaşlar. Çünkü Ametist'i rahatlıkla geçti. Şimdi Bedrock'tayız. Arkadaşlar Bedrock'ta Ametist gibi henüz ayakkabısını takmamama rağmen çok güçlü. Evet. Ateşte ölmüyor. Dayanıklılık iki ve yavaş düşme. Bu çok iyi. Arkadaşlar şimdi şeyini deniyoruz. Zombi at çağırmışım yanlışlıkla. Evet. Baltası kılıcından tabii ki her zamanki gibi daha güçlü. Arkadaşlar küreğin özel gücü var mı? Gene o nefret ettiğim küreklerden. Yalnız bakın. Bakın çapa şunu yapıyor. Çapa şunu yapıyor. Kürek de şunu yapıyor. Ya, İğrenç, iğrençsin. Kürek yol için değildir. Ben bunu söyleyeyim. İğrenç.
Kürek hiç güzel değil ya.
Neyse arkadaşlar kazma. Hiçbir özelliği yok.
Ay, yaratıcıdasın tadı olmaz arkadaşlar demeyin. Normalde yani normal en fazla elmas kadar kazabilir. Bir de netherite. O yüzden yani. Evet test. Yani. Baltasının da bir özelliği yok. Okunu denemedik. Bak şu çok uygun bir okunu. Sen nesin?
Tam bir canavarsın be. O gün tam yaratıcısın.
Bir dakika, ben bu okla çok eğlenceli bu bir ok bu. Bu ok çok eğlenceli. Gel yaklaş. Dur hayır patlama. Sana ok atacağım. Sana ok atacağım. Çok güzel görünüyor.
Yaktılar.
Harbi. Af artık yok. Ee, bir tane mi X P düşürdün ya?
<laughs>
Benim X P niye üç elli falandı? Neyse bu hiç önemli değil. Evet arkadaşlar Bedrock'a kaç puan?
On üzerinden kesinlikle
on olamaz ama. Evet bence on olamaz. Hızlı.
altı.
altı. Aa, ben de sekiz veriyorum. Evet arkadaşlar şimdi sıradaki kaktüs. Hiçbirinin küreği şu an adam değildi. Belki bu kürekten biraz ümitliyim. Gene mi bunu yapıyorlar? Aynen bunu yapıyor ama ikiyi yapıyor. Ne oluyor? Ben orayı bile yapmıyorum. Yani saçma sapan. Aa, köylünün üstünde test edilebilir bir kılıç.
Evet.
Köylünün üstünde bir şeyler test etmeyi severim. Oo bak güzel. Kaktüs efekti veriyor.
Bak vur.
Sen güzel değilsin. Gel.
Vur.
Sen tükür ben de ben de ok. Sen tükürük ben de okla V S'ye gel.
Hı.
Gördün mü?
<laughs>
Durunca ne oldu? Ne oldu? Korktun mu? Tükürmüyor mu kardeşin önce?
Onu headshot yap.
Ama dur. Yaparız. Evet.
Hatta kulağından vur.
Okunu beğendim. Okunu beğendim. Şimdi ötekiler.
Diye.
Arkadaşlar.
Bir kere o kadar çok vardı vurdum kabul.
Dur dur. Oh! Çok iyi kaktüs kazması.
Şu anda en iyi şey bu olabilir.
Şu ana kadar en iyi gördüğümüz kazma buydu mesela bence.
Evet.
Net. Bence değil de herkese göre.
Net. Evet. Net oydu. Net buydu.
Bence de ama kaşınıyorsun abim.
Ha, kaçındı.
Evet.
Biz ne yapalım? O kaşındı.
Bu çok iyiydi.
O kaşındı.
Arkadaşlar balta testi. Huyun. Evet. Balta testi.
Nick Mehmet.
Balta testi geçti. Çünkü baltayla dövmeyi daha çok severim.
Creeper hepsini yok etti.
<laughs>
Kankaları ihanet etti kankalarına. Ama odun kırmakta açıkçası iyi değil ve baltayla...
Öldürmekte daha iyi.
Evet. Arkadaşlar şimdi kaktüsü kuruşta böyleydi. Özel gücü yok, puanlayacağız. I S O kaç?
on üzerinden sekiz.
dokuz. Arkadaşlar.
Hala bu sadece kaçıncı gündür?
Ne olarak?
Ee, video olarak Minecraft'ta.
Bilmiyorum ki.
Ulan
Bakın şuraya kazarsanız, bakın şuraya kazarsanız or olmaz, üstü olur.
bu da doğru düzgün bir kürek değil.
Evet şimdi ötekileri deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi balta testi, biraz korkuyorum bunu yaparken. Kılıç testini de yapacak bir sürü şey görüyorsunuz zaten. Ay balta. Ya balta.
Altı.
Hiçbir şey olmayan bir balta. Ok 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 ok. Her zaman en sevdiklerimden biri benim ok oluyor.
Evet benim de.
Belki yine olacak. Değil mi? Oha.
Oo!
Gel lan. Ama bir zombiye bile tek atamadı mı? İki. Zombiyi iki de öldürdük. Bir de yanmasına rağmen iki de öldü. Ama toplu hasar veriyor. Kazma. O bak bu iyiydi. Aslında yalan değil, bak ben bunu sevdim.
Ben de.
Oo iskelet. Aa, sen kazandın. Tebrikler. Hediyen öl. Aa, ok atarak. Neyse ben biraz cebelleşeceğim arkadaşlar şunlarla. Konuşuyor. Bu şekilde şimdi puanlayacağız. Arkadaşlar bu zırhımız ismi de Copper. Puanlayın. Adı Copper'dı. Herhalde tam söylemedim. Puanla.
on üzerinden altı.
altı. Ben de altı ya. Altılık da arkadaşlar.